Selamünaleyküm. <laughs> Merhaba dostlar. Bugün yine Şila'yla gel kızım. Gel. Gel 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 gel. Gel tavukları gösterelim. Gel kızım hadi. Hadi kızım tavukları gösterelim hadi. Hadi gir. Gel kızım hadi gel. Ne anladı? Gel kızım. Siktir. Şila nerede? Oğlum içeride mi kaldın? Sen benim peşimden niye gelmiyorsun? Gel gel. Gel korktum sıkıştın diye gel. Kapıda sıkıştın zannettim. Aferin benim bebeğime. Bak yumurtaları toplayacağım. Ama yumurtaları yemek yok, tamam mı? Çiğ çiğ yiyor imansız. Şerefsiz çiğ çiğ yiyor yumurtaları. Hadi gel. Ya bir yandan sağlıklı da. Nasıl kim bizim tavuklar uçmayı öğrenmiş ama. Otur kızım oraya. Şimdi otur. Hayır otur bekle. Otur oraya bekle. Aferin. Aferin aferin kızım. Aferin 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 aferin. Aferin benim aşkıma. Bekle kızım ben gidiyorum tamam mı? Dur bekle. Hadi kızım tamam gel. Hadi gel kızım. Hadi git tavuklar oyna biraz hadi. Hadi kızım gel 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 gel. Gel. Üstüme çıkmak yok. Üstüme çıkmak yok. Daha yeni çıktım evden. Hayır hayır hayır. Git tavuklar oyna hadi biraz. Bak tavuklar sana bakıyor. Aferin benim kızım. Horoz. Bu da bunların horozu. Sana ufacık horoz. Var kırk tane karısı. <laughs> Şu gördüğünüz dişilerin hepsi onun. Daha içeride var on tane. Ya işte artık kırında. <laughs> O horozun ismi neydi lan? Geçen anam söyledi de unuttum horozun ismini. Ha Şila hadi gel. Yumurtaları toplayalım gel. Unuttum gel kızım. Hangi kovayı toplayalım? Bir kova alalım içeriden.
Evet, Şila geçen burada yumurta katliamı vermiş. on tane yumurtayı haşet etmiş şerefsiz. Yumurtaları şimdi burada var mı? Oğlum saat on oldu. Hala yumurta yok. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Hayır. Saat on olmuş. Oğlum burada da yok. Ha burada. Şila gel kızım. Şila. Gel buraya hadi. Hayır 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 hayır. Hiç affetmiyor yumurtaları. Oh daha sıcacık daha. Yanıyor yanıyor. <laughs> Hadi bakalım. Bismillah. Oğlum üç tane mi lan? <laughs> Koskocaman folla. Arkadaşlar şunlar az siktir kırdık. Hangisi kırıldı? Aman boşver. Bunlar sahte yumurta. Hayvanlar görüp de yani yumurtlamaya başlasın. Ufak ferikler var. Ha burada varmış. Ufak ferikler var. Onlar da yumurtlamaya başlama, yumurtaya başlamadılar. Onlar görüp de heveslensin diye annem sözde işte kandırıyor onları. <laughs> Aklınca <laughs> tavukları kandırıyoruz. Onlar da kansınlar canım artık. <laughs> Baksana. Gerçek gibi duruyor. Değil mi? Kaç tane oldu lan sayamadım. yirmi beş tane var herhalde. Saat daha bakayım saat kaç? O saat daha onu yirmi geçiyor. Daha buradan bir yani bir yirmi yirmi beş tane daha yumurtlarlar. Saat iki üçe kadar falan yumurtluyorlar. Bak zaten orada yatıyor. Bunları kaldıralım yukarı. Şimdi buradan alamazsın değil mi onları? <laughs> Ya ağzını yedim. Oha. Oğlum burayı da mı yumurtladınız? Kapının ağzına hayvanlar yumurta yapıyor. Kırılma. Kırılmadı. Hadi kızım. Gel Şila. Senin aklın yumurtalarda kaldı değil mi? Dur dur sana bir yumurta vereceğim.
Neredeymiş? Buradaymış. Gel kızım hadi. Arkadaşlar bu Şila bunu kabuğuyla mabuyla hep yiyor. <laughs> Bak o yumurtlayacak yine. Bağırıyor. Bak kızım. Ama yer pis. Yerde olmaz. Yerde olmaz. Nasıl yapacağız? Al ya bakayım bunu. Şu boklarını silelim bari. Al Şila. Al dur şurada bir çatlatalım bunu. Bak şimdi. Hadi. <laughs> Allah şerefsiz. Oy. Hayır bırak. Bırak pis. Bırak. Pislendim ya gel. Gel gel. Gel Şila hadi. Nasıl pis pis hasta olacaksın sonra. Ya poşet bulalım bir tane, poşetin üstünde ya. Ya da az bir saniye durun. Gel Şila. Şurayı temizleyeyim de orada yesin bari. Al kızım gel. Al Şila gel. Al bakayım kızım. Al. Sonra yerde ne kadar mikrop var onları... Aa tamam kızmadım. Tamam kızmadım. Kızdım zannediyor. Al. Ne kızmadım. Kızmadım tamam. Sonra yerde ne kadar mikrop var onları yiyorsun. Lan sarısı gidiyor. <laughs> Aksın. Al bak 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 bak. Sarısı burada bak. Şarap şarap yalıyor. <laughs> Ne kabuklarını da ye. Hadi ye kabuklarını da. Yemeyeceğim de. Hadi. Gel kızım hadi. Gel bu videoyu burada kapatalım. Ben bir ellerimi yıkayayım. Şila otur bakayım. Otur. Otur. Söylemek isteyeceğim bir şey var mı Şila? <laughs> Ha? Otur hayır otur. Otur. Sabah daha hiç yemeden bir tane çiğ yumurtayı lüplettin. Çiğ yumurtayı yapıştırdın bir tane. Sesi iyi geliyormuş Şila. <laughs> Çiğ çiğ sesi iyi geliyormuş. Sen de çiğ çiğ yedin onu. Seni böyle havlam, havladığın zaman sesin daha güçlü çıkar. Hadi. Öpücük at bana hadi. Hadi. Yap. Hadi. Hadi kızım benim. Ne yapıyorsun mal diyor. <laughs> Diyor oğlum biz seninle böyle anlaşmamıştık. <laughs> Diyor aferin diyor kızım. Kapatıyorum Şila. Tamam bunun diyeceği bir şey yok. Dostlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.